AK Parti önceki dönem milletvekili ve M K Y K üyesi İlyas Şeker, eşi Ayşe Şeker çiftinin oğulları Mustafa Akif Şeker, Semra Kazım Karabekir Ay çiftinin kızları Adile Merve Ay ile hayatlarını birleştirmek için Sekapark Kongre Merkezi'nde davetlilerle bir araya geldiler.
Taş, Sayın Valim lütfen buyurunuz. Önceki dönem
İlyas ve Ayşe Şeker çifti T V kırk bir kameraları ile heyecanlarını paylaştılar.
Kırmızı.
Mutluyum, çok mutluyum. Allah herkese nasip etsin böyle mutlulukları inşallah. Bu kadar.
İlk değil mi bu?
İlk ve son.
Akif'in başını yakıyorsun.
Ya, yakmıyorum. Akif'i e, birey yapıyorum, aile yapıyorum. İnşallah e, güzel, ülkemiz için güzel bir aile kuracaklar.
İnşallah e, çok mutlu güzel günler geçirirler inşallah. Biraz da duygusalız.
Kayınvalide olmak nasıl bir şey?
Çok güzel bir duygu. Güzel bir duygu.
Tavsiye ediyorsunuz.
Hem tavsiye ediyorum kesinlikle. Çok güzel.
Allah son, e, Rabbim sonuna hayır etsin.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Nikah öncesi damat Mustafa Akif ve gelin Adile Merve heyecan, mutlulukları T V kırk bir kameraları ile paylaştılar ve bekarlara evlenin, bekarlıktan kurtulun önerisinde bulundular.
<laughs> Yok, güzel bir şey bence evlilik de doğru kişiyle çok güzel bir kurum yani kesinlikle.
İyi düşünsünler.
İnşallah böyle devam eder.
Tavsiye var yani.
Evet, ediyorum. <laughs> Tavsiye ediyorum, evet.
Peki. Rabbim ömür bir ömür boyu mutlu etsin.
Teşekkür ederiz. Çok sağ
Ya doğru kişiyle çok güzel bir şeydir diye tahmin ediyorum.
Nasıl anlayacaklar ya?
Yani deneye deneye değil ama doğru kişiyi bulunca anlıyorsun abi ya.
Falan bakacaklar, ne yapacaklar, nasıl olacaklar?
Denk geliyor abi ya. Çok da zorlamamak lazım.
Bu alın yazısı diyelim buna, kader.
Diyebiliriz evet. Alın yazısı diyebiliriz.
Kaderde olan değil mi?
Evet.
Buradan gençler diyorsun ki evlen diyorsun değil mi?
Doğru kişiyle evlenmelerini tavsiye ediyorum evet.
Bekarlık sultan multan değil mi?
Ya onun için şimdi konuşmayayım abi. Daha evliliğimin ilk günündesin.
Daha erken, daha bekarım diyorsun, dur.
<laughs> Evet evet.
Nikah merasimi Fevziye Camii İmamı Faruk Çoban'ın okuduğu Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Gelin ve damat salona alkışlarla giriş yaptılar ve alışagelmişin dışında muhteşem koreografilerle gerçekleştirdikleri dansları davetlilere farklı ambiyans yaşattı. Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'ın kıydığı genç çiftin nikah şahitleri Vali İlhami Aktaş, AK Parti Milletvekilleri Veysel Tipioğlu, Cemil Yaman, Mehmet Akif Yılmaz, Sami Çakır, Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Özgür Harun Yıldızlı, Kocaeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Zafer Cantürk, AK Parti İl Başkanı Şahin Talus, AK Parti Kadın Kolları İl Başkanı Yasemin Özdemir, İş İnsanı Macit Haldız, Lastik İş Genel Başkanı Alaaddin Sarı, Güvenlik ve Dış Politikalar Kurulu üyesi Fikri Işık, Türkiye Büyük Millet Meclisi geçmiş dönem Başkan Vekili Haydar Akar, Büyükşehir Belediyesi geçmiş dönem Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu, AK Parti Belediye Başkanları oldu. Başkan Büyükakın genç çifti tebrik ettikten ve temennilerini paylaştıktan sonra evlilik cüzdanını çifte vermek üzere önceki dönemlerde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı yapan Nihat Ergün'e verdi. Ergün çifti tebrik ettikten sonra evlilik cüzdanını gelin Adile Merve Şeker'e verdi.
Onlar da vatana, millete, insanlığa faydalı olurlar. Siz de onların bu günlerini, mürüvvetlerini görmüş olursunuz. Bu duygu ve düşüncelerle hayırlı cüzdanını gelin hanıma takdim ediyorum.
Ayağım mahvettin bizi ya. Mahvettin bizi.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah mesut etsin.
Nikah sonrası takılara geçildi ve toplu hatıra fotoğrafı çekilmenin ardından nikah programı son buldu.